Ela'yı bu ormana bıraktım dedi. Ama gördüğünüz gibi Ela'yı bu ormana bırakmamış arkadaşlar. Bizi buraya tuzak kurmaya getirmiş. Lan Hayri, senin burada ne işin var lan? Arkadaşlar Hayri tuzak kurmuş gel. Arkadaşlar Ela orada. Koş koş koş, hemen arabaya bin. Koş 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 koş. Ben seni kurtarmaya geldim. Neredesin sen? Arkadaşlar Ela'yı kurtardım. Bakın Rafadan Tayfa'dan Ela'yı kurtardım. Gel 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 gel. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin elinden Ela'yı kurtaracağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Hayri kız arkadaşım Ela'yı kaçırmıştı. Bugün Ela'yı kurtaracağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu videoyu sizden tam tamına 24 saatte 5000 like bekliyorum. Bu arada 5'ten geriye doğru sayacağım ve herkes aşağı taraftan videoyu beğensin. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Hemen aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. Bu arada yorumlara Hayri yazan herkese benden kocaman bir kalp geliyor. Mutlaka yorumlara Hayri yazmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi WhatsApp'tan Rafadan Tayfa'daki Hayri'ye mesaj atacağız. Biliyorsunuz ki onun telefon numarası bende var. Merhaba. Hatta merhaba yazmayacağım. Hey Hayri buraya bak. Hey Hayri buraya bak. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu Hayri Ela'yı kaçırdı. Geçenki videomda Ela'yı kaçırmıştı. O videoyu zaten hepiniz izlediniz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Ela'yı kurtarma vakti. Acaba Hayri Ela'yı nereye kaçırmış? Onu öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Hey Hayri buraya bak. Acil buraya bak. Acil buraya bak. Hemen buraya bak. Hemen buraya bak yazdım arkadaşlar. Hemen buraya. Arkadaşlar bu Hayri sizce nereye saklamış? Nereye kaçırmış olabilir Ela'yı? Yorumlara bir yazın arkadaşlar. Bence var ya kesin yine orman gibi bir yerlere sakladı arkadaşlar. Onu ormana falan götürdü. Sen kimsin? Yoksa Ela'nın erkek arkadaşı mısın? Evet. Evet. Ben Ela'nın erkek, bir dakika, erkek arkadaşıyım. Erkek arkadaşıyım. Sen Ela'yı kaçırdın değil mi? Sen Ela'yı kaçırdın değil mi? Arkadaşlar bence Ela'yı kaçıran kişi Hayri. Eminim ben. Ben %100 eminim ki Hayri kaçırdı arkadaşlar. Bakın şimdi görün. Ne oldu? Neden rahatsız ediyorsun yazdı. Hayri yazdı arkadaşlar. Sen Ela'yı mı kaçırdın? Sen Ela'yı mı kaçırdın? Evet arkadaşlar bence var ya. Bence bu kaçırdı arkadaşlar. Hayri kaçırdı. Hayri böyle biri değildi arkadaşlar. Ela'yı kaçırmazdı ama bence Hayri kaçırdı. Sen Ela'yı mı kaçırdın yazdım. Evet bundan sana ne? Biliyordum. Biliyordum. Sen kaçırdın. Biliyordum sen kaçırdın. Şimdi hemen hemen Ela'nın yerini söyle. Yerini söyle bana. Söyle bana. Evet arkadaşlar hemen Ela'nın yerini bana söylemesi lazım. Çünkü hemen Ela'yı kurtarmamız lazım. Çünkü biz OFC ailesi olarak Ela'yı kurtarmamız gerekiyor. Arkadaşlar yoruma ve herkes bir OFC yazsın da şu Hayri'ye bakın, şu Hayri var ya, bu Hayri'ye bir gücümüzü bir gösterelim arkadaşlar. Herkes yorumlara bir Hayri OFC yazsın. Çok mu istiyorsun? Evet. Ela'yı kurtarmam gerek. Onu nereye kaçırdın? Onu nereye? Bir dakika, nereye kaçırdın? Nereye kaçırdın? Kaçırdın. Aha arkadaşlar o zaman dediklerimi yapacaksın. Kız arkadaşım burada. Oha, ormanın resmini attı. Arkadaşlar demek ki bu ormana kaçırmış. Ormanı görüyor musunuz? Arkadaşlar bu ormana gitmemiz lazım. Ela bu ormanda. Evet Hayri bu ormana kaçırmış Ela'yı. Bakın bir dakika. Bir dakika bir şey yazdı şu an. Arkadaşlar fotoğrafa iyi bak anlarsın. Ne? Ela'yı ormana mı kaçırdın? Ormana mı kaçırdın? Arkadaşlar Ela'yı ormana kaçırmış. Tanıdık geldi mi? Evet burası orman arkadaşlar. Ormana kaçırmış. İnanamıyorum. Ela'yı ormana mı kaçırdın yazdım. Evet yazdı. Hemen hemen ormanın konumunu bana at Hayri. Evet arkadaşlar o Hemen ormanın konumunu bize atsın ki biz hemen arabamızla ormana gidelim arkadaşlar ve kimi Ela'yı kurtaralım. Evet, şimdi ona zarar vereceğim. Ne? Ne? Sakın öyle bir şey yapma. Ne? Sakın öyle bir şey yapma Hayri. Tabi yetişirsen zarar veremem. Yarın hemen yola çıkacağım. Yola çıkacağım. Bana hemen konum at. Bana hemen konum at. Bana hemen konum at yazdım arkadaşlar. Atıyorum konum. Arkadaşlar Hayri ormanın konumunu bize atacak. Bekle, ormanın konumunu atsın ve biz yarın sabah arabamızla yola çıkıp Ela'yı kurtarmaya gidelim. Bu ormana gideceğiz arkadaşlar. Bakın gideceğimiz orman bu. Bu orman. Ha, bize şu an bir konum attı. Arkadaşlar Hayri ormanın konumunu bize attı. Oh, tamam. Yarın geleceğim. Yarın geleceğim. Sen de bu orman ol. Senin de işini bitireceğim. İşini bitireceğim. Bitireceğim. Evet arkadaşlar, yarın Hayri'yi de görürsem bu ormanda Hayri'nin de işini bitireceğim. Çünkü biliyorsunuz Hayri Ela'yı kaçırdı arkadaşlar. Eğer Ela'ya zarar vermememi istiyorsan elini çabuk tut diyor. Yarın geleceğim. Yarın geleceğim. Emin misin? Emin misin? Bir dakika bak. Emin misin? Bu ormanda mı? Bu ormanda mı? Arkadaşlar bize yalan atabilir bak. Bizi tuzağa falan çekebilir bu Hayri. Sen şansını zorluyorsun yazdı bana. Arkadaşlar acaba bakın konum attı. Bakın görüyor musunuz konumu? Evet, Hayri bize bir konum attı arkadaşlar. Bu ormanın konumu. Bakalım Hayri cidden Ela'yı ormana mı kaçırmış? Arkadaşlar ormanın resmini de attı bize. Bakın bu da ormanın resmi. Ne? Yarına bekliyorum. Eğer gelmezsen Ela'ya özel iksirimden içiririm. Ne? İksir mi? İksir mi içireceksin lan bir de? Ne? Senin özel bir iksirin mi var? Arkadaşlar Hayri'nin özel bir iksiri varmış. Oha, özel bir iksiri varmış. Acaba bu Hayri'nin özel iksiri nasıl bir iksir arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Rengini yorumlara yazın. Bence rengi var ya mavi falandır arkadaşlar. Bu iksirin rengi mavidir. Var tabii ki. Peki iksirin rengi ne? Mavi mi? Arkadaşlar bence iksirin rengi mavi. Mavi olabilir. Bakın ben eminim. Mavi olacağından eminim arkadaşlar. Ama daha test etmedim diyor. <gasps> Arkadaşlar hayır, turuncu mu? Ne? Turuncu mu? Arkadaşlar Hayri'nin iksirin rengi turuncuymuş. Tamam, bunu öğrendik. Yarın ormana geliyorum. Ormana geliyorum. Hayri beni bekle. Tamam mı? Tamam mı? Ela da ormanda olsun. Evet arkadaşlar, yarın arabamla beraber, hatta siz de göreceksiniz, onun videosunu çekeceğim. Hep beraber ormana gideceğiz. Ela'yı kurtaracağız arkadaşlar ormandan. Videoyu şu anda sonuna kadar mutlaka ilerletmeden izleyin. Çünkü maceraları kaçırmamak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. İlerletmeden izleyin. Tamam, bekliyorum ama acele et. Her an her şey olabilir yazmış. Arkadaşlar her an her şey olabilir yazmış. Bakın ormanın resmini size son kez gösteriyorum. Bu ormanın resmi. Ela bu ormanda arkadaşlar. Bu ormanda. Bakın bu da konum arkadaşlar. Konumu bize atmış. Bakın konumu görüyorsunuz zaten siz de. Evet şu an bir şeyler belki sinirlenip şimdi bile içirebilirim. Ela'ya gizemli hayri iksirini içirecekmiş. Olamaz. Hemen arkadaşlar o zaman yarın olmasını bekliyoruz. Yarın hep beraber sizinle beraber yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Ela'yı kurtarmaya gidiyoruz. Biliyorsunuz ki Hayri Ela'yı kaçırdı. Ben de Hayri'nin mahallesine gidiyorum. Yani Rafadan Tayfa'daki mahalleye gidiyorum. Çeksene bir yolu kameraman. Kameraman yolu bir çek. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir ormana geldim. Hayri dedi ki Ela'yı ormana bıraktım. Bakalım Ela cidden ormanda mı arkadaşlar? Şurada bir yerde sağa çekeceğim arabayı. Ha Şurası iyi. Şurada durdurayım mı kameraman? Arkadaşlar Hayri ile biz burada buluşacaktık. Bakalım Ela bu ormanın içinde mi? Ela'yı biz bu ormandan kurtarmaya çalışacağız. Şöyle arabamızı park ediyorum. Gördüğünüz gibi şimdi arabadan inip Ela'yı arayacağım arkadaşlar. Tek başıma Ela'yı arayacağım. Bakalım Ela orada mı? Bilmiyorum ama göreceksiniz. O zaman gelin arkadaşlar şu arkamdaki ormana gidelim. Bakalım Hayri Ela'yı serbest bırakmış mı? İnşallah bırakmışsındır Hayri. Evet arkadaşlar ormanın içine giriş yaptım. Şimdi arkadaşlar Ela'yı burada kurtarmaya çalışacağım. Ormanın içine gördüğünüz gibi girdim. Arkadaşlar çok korkuyorum. Çünkü gördüğünüz gibi ormana tek başımayım. Bakalım Rafadan Tayfa'daki Hayri Ela'yı buraya serbest bırakmış mı? Ela diye bağıralım. Ela sesimi duyuyor musun Ela? Arkadaşlar hiçbir yerden ses gelmiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir yere geldim arkadaşlar. Şu an hiçbir yerden ses gelmiyor arkadaşlar. Biraz şöyle bir gideceğim. Gördüğünüz gibi ormanda da tek başımayım arkadaşlar. Tek başımayım. Başıma her an bir şeyler gelebilir o yüzden. Şöyle biraz ormanın ilerlerine doğru gidiyorum. Arkadaşlar çok da korkuyorum. Yerlerde hep dikenler var. Ulan Hayri, ulan Hayri, Ela'yı niye kaçırdın Hayri? Arkadaşlar Hayri Ela'yı kaçırdı. Ben de o yüzden şimdi Ela'yı kurtarmak için böyle bir ormana geldim tek başıma. İnşallah, inşallah Hayri Ela'yı bırakmışsındır. Hayri inşallah bırakmışsındır. Yoksa senin evini basacağım. Evet arkadaşlar ormana tek başıma geldim. Ama gördüğünüz gibi çok korkuyorum. Çünkü çok değişik sesler de geliyor arkadaşlar. Korkunç korkunç sesler geliyor şu an. Gördüğünüz gibi karşıdan da arabalar geçiyor. Arkadaşlar bakın burada da bir sürü şöyle demirler falan var. Aman Allah'ım ben nereye geldim? Lan Hayri neredesin? Ela neredesin? Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Hayri, Hayri inşallah Ela'yı serbest bırak. Aa arkadaşlar burada bir iksir buldum. Bakın görüyor musunuz? Burada bir iksir şişesi buldum. Büyük ihtimal bu Hayri'nin iksiri arkadaşlar. Neyse içmeyeceğim ama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle biraz Ela diye bağırayım. Ela sesimi duyuyor musunuz Ela? Ela. Arkadaşlar Ela hiçbir yerde yok gördüğünüz gibi. Şöyle biraz ilerilere doğru gideceğim. Bakalım arkadaşlar. Ya bu Hayri var ya Ela'yı kaçırdı zaten biliyorsunuz. O yüzden Ela'yı kurtarmak için ben bu ormana geldim. Aa arkadaşlar yukarıdan sesler falan geliyor. Kemik falan var. Aman Allah'ım. Arkadaşlar ben nereye düştüm böyle? Ormanın içinde kemikler falan var. Çok korkuyorum. Bayağı korkuyorum arkadaşlar. Ormanda ileride evler falan var bir de. Çok korkuyorum. Arkamdan değişik değişik sesler de geliyor. Ela burada mısın? Ela sesimi duyuyor musun Ela? Arkadaşlar bağırıyorum ama Ela beni duymuyor. Her yerim böyle ağaçlarla kaplı. Ela beni duyuyor mu? Arkadaşlar Ela beni duymuyor. Aha orada bir kutuyu görüyor musunuz? Orada bir kutu var ama kutunun yanına gitmeyeceğim. Arkadaşlar böyle kocaman ağaçlar da var. Ya ben var ya ben arkadaşlar ben burada kesin kaybolacağım. Ela'yı bulamadım ben. Ela! Ela sesimi duymuyor musun Ela? Ela nerede? Arkadaşlar Ela yok. Hayri hani bu ormana bırakmıştın Hayri. Yalan atmış arkadaşlar. Hayri. Hayri bize yalan at. Ela'yı bu ormana bıraktım dedi. Ama gördüğünüz gibi Ela'yı bu ormana bırakmamış arkadaşlar. Bizi buraya tuzak kurmaya getirmiş. Lan Hayri senin burada ne işin var lan? Arkadaşlar Hayri tuzak kurmuş. Kendisi buraya gelmiş. Görüyor musunuz? Koş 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 koş. Arkadaşlar Hayri peşimde geliyor. Koşun arkadaşlar Hayri peşimde geliyor. Kaçmam lazım. Koş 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 koş. Hayri gelme. Evet arkadaşlar ben arabaya geldim ne yazık ki. Ela'yı kurtaramadık. Ela yok arkadaşlar. Arabaya bindim.
Gördüğünüz gibi şu an arabama da oturdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ela'yı bulamadım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Ela'yı kurtaramadım arkadaşlar ne yazık ki. Yani ormanın içine baktık. Ela yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Ela'yı kurtaramadım arkadaşlar. Ela! Arkadaşlar Ela orada. Koş koş koş, hemen arabaya bin. Koş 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 koş. Ben seni kurtarmaya geldim. Neredesin sen? Arkadaşlar Ela'yı kurtardım. Bakın Rafadan Tayfa'dan Ela'yı kurtardım. Gel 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 gel. Arkadaşlar Ela'yı kurtardık. Açtım. Aç gel. Gel.
Aç kapıyı.
Gel.
Allah peşinden koşuyor.
Bir Hayri mi geliyor?
Hayri geliyor.
Hayri mi geliyor? Arkadaşlar Ela'yı kurtardım gördüğünüz gibi ormanın içinde o kadar Ela'yı aradım bulamadım ama sonunda Ela kendisi geldi. Gördüğünüz gibi Hayri.
Hayri geliyor valla.
Hayri mi seni kaçırdı?
Vallahi Hayri geliyor.
Hayri seni kaçırdı mı?
Peşimden. Zar zoruna geldim.
Hayri seni kaçırdı mı?
Evet.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Ela'yı kurtardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.